Shall not pass! You fools!
When plunged into despair because all seems lost.
Merhaba, yazilimburda.com'un oyun incelemesine hoş geldiniz. Bugün Lego The Lord of the Rings'i inceleyeceğiz. Kitap ve sinema dünyasının ağır toplarından Lord of the Rings pek alışık olmadığımız bir tarzla oyun olarak karşımıza çıkıyor. Lego Star Wars, Lego Tomb Raider ve Lego Karayip Korsanları'nın ardından Lego The Lord of the Rings, Lego ve Lord of the Rings hayranları için karşımıza Lego oyun olarak çıkıyor. Filmin ana karakterleri Frodo ve serinin vazgeçilmez isimlerinden Gandalf'ın da dahil olduğu 80'den fazla karakterin oynanabilir olacağı Lego The Lord of the Rings 26 Ekim 2012'de beğenilerimize sunuldu. Lord of the Rings üçlemesini konu alan oyunda diyaloglar ve sesler de filmden alınmış. Lafı fazla uzatmadan oyun içi incelememize geçelim.
Lego, The Lord of the Rings.
Evet, gördüğünüz gibi şu an karakter detayları en ince ayrıntısına kadar işlenmiş. Frodo her zamanki gibi transa geçip duruyor. Şöyle oyundan kısa bir oynanıştan bahsedeyim ve videomuzu sonlandıralım. H tuşumuzla insanlara vurabiliyoruz ve silahımızla falan. Ve kırıldığında görüyorsunuz, yeni tekrardan başlıyoruz. Sadece puan kaybediyoruz. Sol üstte canımız ve puan gözüküyor. Kontrol tuşuna bastığımız zaman kişiler arasında geçiş yapabiliyoruz. Aynı zamanda U'ya basılı tuttuğumuz zaman buradan kime geçmek istiyorsak seçebiliyoruz. Frodo'ya geçelim, ana kahramanımıza. K harfine basarak bir şeyler alıp fırlatabiliyoruz. J ile zıplıyoruz ama şu anda saklanıyor olduğumuz için zıplayamıyoruz. Ve oyunun multiplayer özelliğini gösterelim. F2'ye bastığımız zaman oyun artık iki kişilik oluyor. Bakın, Frodo WASD ile oynuyorum. Ve Klavyenizin ok tuşlarıyla da öbürünü oynatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bakın ayrıldıkları zaman ekran ikiye ayrılıyor. Tekrar yakınlaştığımızda normal hale geçiyor. Bakın buraya yaklaşırsak Frodo her zamanki transına geçiyor. Evet arkadaşlar, başka bir oyun incelemesinde görüşmek üzere.